Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Ağustos 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün endişeli ruh hali içerisine giriyorsunuz. Kişisel fikirleriniz doğrultusunda hareket edebildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın size herhangi bir yararı olmayacaktır. İdari alanda yetkinliklerinin sınanacağı bir gün olabilir. Özellikle iş yerinde üstleneceğin yeni roller nedeniyle istemediğin kararlar almak zorunda kalabilirsin. Fakat bu kararları alırken duyguların ile değil mantığınla hareket etmen senin için önemli olabilir. Sana tavsiyem, her ne kadar almak zorunda olduğun kararlar hoşuna gitmese ve çevrendeki insanlar için kötü sonuçlar doğuracak olsa bile, seçimlerini mantığın doğrultusunda yapman olacaktır. Uzun vadede senin için en sağlıklı kararın bu olduğunu sen de biliyorsun. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışmalı ve sorun yaratabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Kontrolün genel olarak sizde olması gereken bir süreçtesiniz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukları da gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz ancak aceleci davranmak, hedefinizden uzaklaşmanıza neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel eksiklerinizi tamamlamak adına harekete geçeceksiniz. Üzerinde yoğunlaşmanız gereken bir süreçtesiniz. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sosyal ilişkilerin açısından oldukça hareketli bir gün seni bekliyor. Bugün, özellikle hayatında bir anda beliren sorunların farkına varabilir, bu sorunların nedenlerine eğilmek isteyebilirsin. Sana tavsiyem, problemlerinin kaynağının çevrene yeni giren insanlar olduğunu fark ettiğinde sakin kalman olacaktır. Sergileyeceğin sağduyulu ve mantıklı tavır sayesinde yakın çevrende olması gereken ve olmaması gereken insanları yeniden dizayn edebilir, seni yoran insanları rahatlıkla çevrenden uzaklaştırabilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal yoğunluk söz konusu. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali de var. Problemlerin tamamen geride kalmasını sağlayacaksınız. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi biraz daha toparlama şansınız var. Zorluklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı olaylarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sorumluluğunu üstlendiğin işleri tamamlama konusunda her ne kadar azimli ve istekli olsan da bu durumu seni ne kadar yorup yıprattığın farkında olmayabilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, bugünü kendine ayırman ve işlerine kısa da olsa bir ara vermen olacaktır. Bu sayede hayatına dair gerçek isteklerini daha rahat fark edebilir, bu doğrultuda gerekli adımları atabilirsin. Emin ol, işlerine biraz ara vermenin herhangi bir zararı olmayacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var ancak sizin ortaya koyacak olduğunuz yaklaşımlar sayesinde toparlanmanız da zor olmayacaktır. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Hata yapmadığınız sürece başarı olarak adlandırdığınız noktaya adım adım yaklaşmayı da başarabilirsiniz. Kontrolün genel olarak sizin elinizde bulunması gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili belirsizliklerin önüne geçmeye çalışmalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimle ilgili konularda belirsizlikler yaşanabilir. Mantığa yatkın olmaya her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Şartları gereğinden fazla zorlamanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmelisiniz. Ayrıca, gerçekleştirmesi zor sözler vermekten de kaçınmanız gerekiyor. Yerine getirmen gereken sorumluluklarının baskısını üzerinde fazlasıyla hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Sürekli bu durumu düşünüp kendini biraz fazla yıpratıyor olabilirsin.
Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sorumluluğunu aldığın işleri yerine getirmekten önce içsel meselelerine odaklanıp kendi sorunlarını çözmen olacaktır. Ardından sen de fark edeceksin ki elindeki işleri tamamlamak öncesinde olduğundan çok daha kolay olacak. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçte olduğunuzu da aklınızdan çıkartmayın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri gereğinden fazlamamaya çalışın. Başarıya ulaşmak için elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız ancak olumsuzluklarla karşılaşacak olursanız da pes etmemelisiniz. Her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek dengesizlikler yaşanabilir. Koşulları tamamen lehinize çevirmek için de biraz zamana ihtiyaç duyacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün endişeli yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Etrafınızdaki insanlarla aranızın açılmasına neden olabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Kendinizi bu süreçte en iyi şekilde ifade etmenin yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, iş yerinde sergileyeceğin tavır nedeniyle iş arkadaşların ve üstlerin tarafından yanlış anlaşılabileceğin bir gün. İnsanlarla kurduğun iletişimin kırıcı ve sert olmamasına özen göstermelisin. Aksi takdirde ilişkilerini tekrar onarılmayacak düzeyde yaralaman mümkün. Öte yandan son zamanlarda aile ilişkilerinin geliştiğini hissetmen mümkün. Bu durum cesaretini toplamanda sana oldukça yardımcı olacağa benziyor. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gengel olarak istediğiniz huzura ve mutluluğa ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Üstünüz olan kişilerle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Biraz daha sabırlı olabilirseniz daha rahat hareket edersiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni fırsatlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Güzel gelişmelere hazırlıklı olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi ifade etme noktasında ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Kişisel problemlerinizi tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Senin için oldukça zorlayıcı bir gün olacağa benziyor. Özellikle çevrende dönen konuşmalarda senin hakkında konuşulduğunun duyumlarını alabilirsin. Bu gibi durumlarda tepki göstermeden önce enerjini buna harcamanın ne kadar mantıklı olacağını düşünmeni tavsiye ederim. Tepkini dile getirmek yerine olayları görmezden gelmek, daha kolay bir çözüm yolu olabilir. Sana tavsiyem, enerjini kendin için daha yararlı olacak alanlara yöneltmen olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Daha tutarlı hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Hata yapmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda karşınıza çıkabilecek tüm olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar zorlayıcı ve karmaşık olsa da istediğiniz takdirde üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Hayatında son zamanlarda süregelen belirsizliğin seni fazlasıyla rahatsız edeceği bir gün seni bekliyor. Bu durum her ne kadar canını sıksa da şunu unutmamalısın ki, hayatında çözemeyeceğin hiçbir sorun yok. Yalnızca karşı karşıya olduğun durumu daha net bir hale getirmen gerekiyor. Bu sayede neyle uğraştığının tam anlamıyla farkına varıp doğru çözüm yolunu bulabilirsin. Sana tavsiyem, çevrendeki insanların fikirlerini almaktan çekinmemen olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuzlukları kendinizden ve ilişkinizden uzak tutmaya çalışacaksınız. Genel olarak ilişkinize odaklanabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Daha tutarlı ve dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Daha dengeli olmanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili belirsizlikler yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gereken bir gündesiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizdeki insanlara iletişime geçmekte zorlanmayacaksınız. Kendinizi net olarak ifade etme şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Kişisel tercihlerinizin genel olarak ön planda olabileceği bir gündesiniz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, sergileyeceğin tavırlar nedeniyle çevrendeki insanlar tarafından yanlış anlaşılabileceğin bir gün. Bu nedenle kurduğun iletişimlerde daha anlaşılır olmaya gayret etmelisin. Bu sayede istenmedik tartışmaların ortaya çıkmasını engelleyebilirsin. Öte yandan uzun süredir görüşmek istediğin ama bir türlü fırsatını bulamadığın arkadaşlarınla karşılaşman mümkün. Sana tavsiyem, bu güzel rastlantıyı güzel bir aktiviteye çevirmen olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki karmaşıklıktan uzak durmalısınız. Kontrolün genel olarak sizde olabileceği bir süreçtesiniz. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli edin. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam etmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmaya çalışın. Genel olarak sizi memnun edecek gelişmelerle karşılaşacaksınız. Sorunlar yavaş yavaş geride kalmaya başlayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlarla aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İletişim açısından zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçte olduğunuzu da unutmamanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Yakın arkadaşlarınla paylaşacağın bazı özel anlar sayesinde ilişkilerinin daha da kuvvetleneceği bir gün seni bekliyor. Bu durum sayesinde uzun zamandır çevrene açmak istediğin konuları dile getirecek cesareti bulman mümkün. Sana tavsiyem, hayatına dair sorunları çevren ile paylaşırken elinden geldiğince dürüst olman olacaktır. Ancak bu şekilde sorunların çözümü için doğru yolu keşfedebilirsin.
Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmamaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ifade edin. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekiyor. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebileceksiniz ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Sınırların dışına çıkmaktan kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi dilediğiniz gibi ifade etmeyi başaracaksınız. Genel olarak sorun yaşamayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her türlü olumsuzluğu yavaş yavaş geride bırakacaksınız. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir gündesiniz. Hayatına dair aldığın radikal kararların meyvelerini vermeye başladığını fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle ikili ilişkilerinde kurduğun güçlü ve net iletişim sayesinde uzun süredir aklını kurcalayan meseleleri açıklığa kavuşturman mümkün. Bu günlerde sergilediğin etkili iletişim, gerek özel hayatında, gerekse iş hayatında sana birçok fayda sağlayabilir. Sana tavsiyem, enerjinin ve iletişim becerilerinin bir hayli yüksek olduğu bugünde uzun süredir tamamlamak istediğin projeler üstüne yoğunlaşman olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki karmaşadan biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalısınız. Duygusal olarak kendinizi toparlamanız gerekmekte. İlişkinize yönelik adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için güzel bir zamandasınız. Başarı aslında çok uzağınızda değil. Tek yapmanız gereken şey mücadele etmek. Bugün, maddiyatla ilgili belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel olarak kendinizi çok daha güçlü ifade etme şansınız var. Motivasyonunuz da bir hayli yüksek ve bu da karşınıza çıkabilecek tüm sorunlarla mücadele etmeye hazır olduğunuz anlamına geliyor. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalabileceği bir süreçtesiniz. Son zamanlarda hayatında karşılaştığın sorunlara karşı uyguladığın yöntemlerin işe yaramadığını fark etmen mümkün.
Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, umutsuzluğa kapılmaman olacaktır. Problemlerin çözüm yolunu keşfetmek için çevrendeki insanların yardımını alabilirsin. Bu sayede hem arkadaşlık ilişkilerin gelişecek, hem de sorunlarınla tek başına mücadele etmek zorunda kalmayacaksın. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmak adına ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Biraz tutarlı olmak etkileyici olabilir. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar sizi bunaltacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her türlü sıkıntının üstesinden gelme şansınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda belirsizlikler yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışmalısınız. Kontrolün sizde olmasını sağlayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi başarıya götürecek enerjiye sahipsiniz. Olumlu anlamda etkiler alıyorsunuz ve bu da her şeyin daha da iyiye gidebileceği anlamına gelmekte. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı da yaşanmayacak. Doğru adımlar atabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün iş yerinde gözlerin üstünde olduğunu hissedebilirsin. Özellikle üstlendiğin yeni sorumluluklar nedeniyle kritik kararlar alman gerekebilir. Kendini bu konuda her ne kadar baskı altında hissediyor olsan da, sana tavsiyem, kendine öncesinde karşılaştığın benzer durumlarla nasıl başa çıktığını hatırlatman olacaktır. Bu sayede cesaretini toplayıp her türlü projenin üzerine eğilmen mümkün. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece genel olarak sorun yaşanmayacak. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir gündesiniz. Hata yapmamaya çalışmanız gerekiyor. Odaklanmaya çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorun ya da sıkıntılarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Daha önce yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkartın ve tekrar etmekten de kaçının. Planlı olmanız gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınız doğrultusunda hareket ederken harcamalarınızı da sınırlandırmayı unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.